Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar ile Rusya ile A B D arasında yaşanan Ukrayna krizinin ayrıntılarını ve DAEŞ lideri El Kureyşi'nin öldürülmesine dair operasyonun ayrıntılarını konuşalım istiyoruz biraz. Öncelikle günaydın demek istiyoruz Ali Çınar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum Oylum Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz, çok teşekkür ediyoruz. Ali Çınar, Rusya-Ukrayna sınırını binlere, binlerce asker ve silah konuşlandırdı ama her defasında asla sıcak bir savaş olmayacağını, Amerika'nın Rusya'yı Ukrayna ile bir sıcak savaşın içine çekmeye çalıştığını söylüyor. Böyle açıklamalar yapılıyor. İki ülke arasındaki gerilimde son durum nedir?
Amerika Birleşik Devletleri'nde hala Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etme girişimi ciddi şekilde konuşuluyor. Aslında bunun göstergeleri var. Öncelikle istihbarat raporlarına göre Rusya'nın ciddi şekilde bir hazırlık yapıldığı belirtiliyor. Aynı şekilde Belarus tarafında otuz bin yeni Rus askerinin konuşlandırıldığı, aynı şekilde Rusya'nın askeri sevkiyatına da Ukrayna sınırında devam ettiği belirtiliyor ve yapılan açıklamalarda da ağırlıklı olarak Rusya'nın bu konuda ciddi şekilde bir adım atacağı tahmini Çin olimpiyatlarından sonra, bilhassa Şubat'ın ortasından sonra olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor.
Hı hı.
Bunun dışında iki üç gün önce hem Beyaz Saray hem de Dışişleri Bakanlığı Rusya'nın sahte bir video ile Ukrayna'ya Ukrayna'nın Rusya'ya saldırmış gibi gösterilerek bir bahaneyle Ukrayna'yı işgal edeceği ile ilgili bir video ortaya attı. O nedenle çok enteresan, her gün yeni bir şey çıkıyor Washington D C'de açıklamalarda. Ama görünen o ki çok ciddi şekilde bir hareket var. Buna karşılık da Biden yönetimi Perşembe günü üç bin tane Amerikan askerini Almanya, Romanya ve Bulgaristan'a yollamış durumda. Avrupa'da şu anda altmış bin Amerikan askeri bulunuyor. Bunun otuz üç bini Almanya'daydı. Ama şu anda gördüğümüz bilhassa Doğu Avrupa ve Baltık ülkelerindeki NATO ülkelerine Biden yönetiminin hem e, sevkiyat hem de maddi olarak daha da fazla destek vereceği görülüyor. Genel olarak tansiyon çok yüksek ve dış politikada ana gündem maddesi Washington'da Rusya olduğunu söyleyebilirim.
Peki Rusya'nın hem A B D hem de NATO'dan bazı talepleri vardı. Bunları da açıkça dile getirdi. Bunların başında da NATO'nun genişlemeyi durdurması, Ukrayna'nın NATO'ya alınmaması ve NATO askerlerinin Rusya sınırından çekilmesi geliyordu. Bunlar Rusya'nın talepleriydi. Sence bunun devamı gelecek mi ve A B D o bölgelere hem asker hem de silah yığınağı yapmaya devam eder mi?
Edecek gibi görünüyor. Aslında Amerika Birleşik Devletleri ve NATO, Ukrayna NATO'nun bir üye ülkesi olmadığı için ben Ukrayna'ya asker yollamayacağım mesajını veriyor. Yani burada Rusya'nın bir telaş etmesine gerek yok diyor. Ama Rusya'nın rahatsız olduğu konu bilhassa eski dönemde Sovyetler Birliği'ne bağlı olan Doğu Paktı ülkelerine şu anda NATO üyesi olduğu için Biden yönetimi ve NATO asker e, sevkiyatında e, bulunuyor veya böyle bir planı var. O nedenle Rusya çok rahatsız. Aynı şekilde son on gün içinde Amerika Birleşik Devletleri dört tane askeri sevkiyat yaptı. Yani e, güçlendirmek için Ukrayna ordusunu e, yüz milyonlarca dolar şu anda askeri yardımda bulunuyor. Tabii Ruslar bundan da rahatsız. Her ne kadar Amerikan askeri Rusya'da, e, Ukrayna'da değilse de üç yüz tane ulusal muhafız gücü e, Ukrayna ordusunu eğitiyor. Bu konuda da aslında Putin rahatsız. Yani genele baktığımızda ciddi bir rahatsızlık var Rusya tarafında ve her ne kadar mektuplar, cevaplar karşılıklı gitse de çok tansiyonun düşeceğini görmüyoruz. O nedenle de Biden yönetimi bilhassa Doğu Avrupa ve Baltık ülkeleri liderleriyle de Dışişleri ve Savunma Bakanları nezdinde görüşme yapıyor.
Hı hı.
Geçen hafta Katar emirini Biden ağırlamıştı. Pazartesi günü de Almanya Başbakanı'nı Beyaz Saray'da ağırlayacak ve böyle şekilde bilhassa belli konularda e, sorunları çözmek için de şu anda Biden çalışmalarını devam ediyor.
Şimdi gerginlik e, boyut değiştiriyor, farklı farklı yönlere doğru gidiyor e, gibi gözüküyor. Ukrayna-Rusya arasında e, başlayan gerginlik aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin biraz kışkırtmasıyla e, başka devletlerin de işin içine girmesine neden oldu. Şimdi şöyle bir durum söz konusu Ali Çınar. Şubat'ta e, Biden Şubat'ı işaret etmiş ve Rusya Şubat'ta Ukrayna'yı işgal eder demişti. Son gelişmelere baktığımızda Biden ve e, Putin ve e, ziyaret etti hepimizin bildiği gibi Pekin'i ve Xi Jinping'le e, çok böyle sert bir açıklama yaptılar. E, velev ki e, Rusya Ukrayna'yı işgal etti. Buna Amerika Birleşik Devletleri tepki gösterdi. E, Çin'in de işin içine girmesi ve Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı, NATO'ya karşı çıkması söz konusu olabilir mi?
E, aslında Rusya Çin'le çok yakın bir ilişki içinde, yani Batı İttifakı'nın Rusya ile ve Çin'e karşı zaten attığı adımlar ortada. Bilhassa NATO'nun Londra'da daha önceki dönemde yaptığı toplantıda Rusya dışında Çin'e karşı da belli adımların atılacağı açıklanmıştı. O nedenle burada Rusya ve Çin'in yakın olarak çalışması sürpriz olmamalı. Bilhassa ticari anlamda zaten yakın ilişkileri artıyordu. Tabii Rus Devlet Başkanı Putin'in Çin mevkidaşını ziyaret etmesi, ki aslında olimpiyatlar için Putin Çin'deydi. Ziyaret etmesi Washington D C'de çok yakinen takip edildi. Şöyle yorumlandığını söyleyebiliriz. Bilhassa şu anda Biden yönetimi işgal edilirse Rusya'ya çok ciddi şekilde yaptırım paketlerini hazırlıyor. Böyle bir çalışma var. Burada da anladığımız kadarıyla Putin bu yaptırımların çözmek için, yani ağır ekonomik yaptırımlar gelirse alternatifleri nelerdir? Nasıl bu zararı karşılarımı aradığı ve Çin'den büyük ihtimalle destek alacağı yorumları yapıldı.
Hı hı.
Yani burada muhakkak alternatifler olacak. Hatırlanacağı üzere Amerika İran'a da zaman zaman yaptırımlarda bulunmuştu ve Çin geçen sene milyarlarca dolarlık bir anlaşma imzaladı İran'la. O nedenle tabii böyle ülkelerin alternatif araması sürpriz değil ve Putin de bazı çıkış yolları tabii bakacak.
Amerika Birleşik Devletleri kanadından gelen ve Rusya tarafından yayınlanan bir iddia vardı. Rusya'nın sahte bir video yayınlayacağı, hatta Türk SİHA'larının da e, bu videoda yer alacağı ve sıcak savaşa e, zemin hazırlayacağı bu videonun iddia edilmişti. Amerika Birleşik Devletleri kanadında bu iddiaya dair yeni açıklamalar yapılıyor mu?
üç dört gündür yapıldı. Dün yapılmadı ama geçen hafta çok önemli olarak değerlendirildi. Hatta biz de çok şaşırdık. Yani sahte bir videoyu belirtiyor Biden yönetimi ki sadece Dışişleri değil, Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışman Yardımcısı da bu konuda bazı detaylar verdi. Bu detaylarda şu anda Rusya'nın bir bahaneyle Ukrayna'yı işgal etmesi için sahte video hazırlığı planladığını ve bu video içinde e, Ukrayna'nın Rus topraklarında Rus askerlerine yönelik bir saldırı planlayacağı ve bu saldırı içinde Türk İHA'larının da, Bayraktar İHA'larının da e, olabileceğiyle ilgili bazı detaylar verdi.
Hı hı.
Ve e, cesetler, yıkık binalar, e, ağlayan insanlar olmak üzere çok bir film senaryosunun yapıldığını belirtti. E, tabii Biden yönetiminden bu seviyede ciddi bir şekilde açıklanması dikkatleri çekti. E, ama şunu da belirtelim, Rusya tarafı bunu yalanladı. Ben açıkçası şu şartlarda e, Rusya'nın bu yola gireceğini tahmin etmiyorum.
Hı hı.
Ama hakikaten iki tarafta da ciddi bir tansiyon var. Bir kesimde artık yeter, işgal edecekse etsin e, beklentisinde olduğu da görülüyor. E, ve son olarak da bu video konusu Çok enteresan ve ilginç olarak başkentte bir konuşması ve gündemde olduğunu söyleyebilirim.
Son olarak bu krizle ilgili Türkiye'nin konumunu sormak istiyorum e, Ali Çınar. E, sonuçta e, Türkiye'nin bir NATO üyesi, NATO müttefiki olduğunu düşünürsek, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkisini, Rusya ile farklı ilişkisini ve Ukrayna ile farklı ilişkisini düşünürsek aslında Türkiye e, çok böyle ortada ve kilit e, bir rolde ama aynı zamanda Türkiye'yi de çok hassas bir konumda bırakıyor bu ilişkiler. E, Türkiye nasıl bir e, konum alacaktır?
Şimdi başkent Washington'dan baktığımız zaman Biden yönetiminin beklentisi Türkiye'nin NATO çerçevesinde hareket etmesi doğrultusunda.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ukrayna gezisi başkentte takip edildi. Amerikan medyasında çok gündemde olmasa da Biden yönetiminin bu, bu görüşmeyi dikkatlice izlediğini söyleyebilirim. Ve şu anda gözler Putin-Erdoğan görüşmesine çevrilmiş durumda.
Hı hı.
Ama Türkiye'nin arabuluculuk olma ihtimalini veya bunu Rusya'nın kabul edeceğini başkent Washington beklemiyor. Çünkü zaten Türkiye NATO ülkesi. Aynı şekilde iki bin on dörtte Rusya'nın Kırım'ı ihlakiyle beraber Türkiye net şekilde NATO ile beraber hareket etmişti ve Rusya'yı bu konuda kınamıştı. O nedenle arabulucu, arabuluculuk konusunda Biden yönetiminin çok Türkiye'nin önde olacağı ile ilgili bir beklentisi yok. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Biden'la bir Ukrayna konusunda görüşmesi de yok. Bu konuda da bazı sorular geliyor gündeme.
Hı hı.
Çünkü Biden'ın birçok devlet lideriyle görüştüğünü biliyoruz. Yani şu anda Amerika'da Ukrayna konusunda Türkiye çok konuşulmuyor, çok gündemde olmadığını söyleyebilirim.
Hı hı. Peki bu e, Ukrayna, e, Rusya, Amerika Birleşik Devletleri krizini bir kenara e, koyarsak hafta içinde önemli bir de operasyon vardı. Suriye'nin kuzeyinde DAEŞ lideri El Kureyşi iki saatlik bir operasyonun ardından öldürüldü. Amerika Birleşik Devletleri basınında da aslında bu görüntüler e, sonrasında yaşananlar açık bir şekilde gösterildi. E, operasyon oradan nasıl irdelendi, nasıl e, görüldü?
E, tabii Amerika tarafında Suriye gündemde değildi. Biden yönetiminin aslında Suriye ile hatta Orta Doğu ile ilgili çok net şekilde bir dış politikasının olmadığını görüyoruz. Ağırlıklı Rusya, Ukrayna, Çin ve NATO'nun güçlendirilmesi hep konuşuluyordu. O nedenle bir yıl içinde Suriye çok gündemde değildi. Tabii bu operasyon Amerikan gündemine sabahın erken saatlerinde bomba etkisiyle düştüğünü söyleyebiliriz. Başkan Biden Aralık ayında öncelikle bilgilendirildi. Yani DAEŞ liderinin öldürüleceğiyle ilgili aslında öldürülmedi demeyelim. Çünkü Pentagon'dan yapılan açıklamada canlı olarak yakalanması için bir çalışma aslında e, yapıldığını ama bu DAEŞ liderinin kendisini e, bomba yeleğiyle imha ettiğini ve e, sivillerin de ölümüne neden olduğunu e, neden olduğunu belirtti. Açıkçası Biden'ın Aralık'ta bilgilendirildiğini ama bu operasyonun aylardır planlandığını belirtebiliriz. İstihbarat örgütlerinin çalışması doğrultusunda size dediğiniz gibi iki saatlik bir operasyondu ve DAEŞ'e çok büyük bir darbe vurulduğu işinde Amerikan medyasında büyük bir yankı buldu. Ama tabii iç kamuoyunda bu ne kadar Biden'a bir puan getirecek soru işareti. Trump döneminde de Bağdadi öldürülmüştü ama Trump'a çok büyük bir puan getirmemişti iç kamuoyunda. Ama genele baktığımızda DAEŞ'le mücadelenin Biden devam edeceğini ve hepsinin peşindeyiz, hepsini bitireceğiz mesajlarını verdiğini görüyoruz. Ee, tabii burada Amerika'nın Suriye'de Y P G P K K ile de devam edeceğini, ortak çalışmaya e, devam edeceğini görüyoruz. Zira Biden Suriye Demokratik Güçlerine de bu operasyona desteği için de teşekkür ettiğini hatırlatmakta fayda var. E, Genel olarak Pentagon'dan yapılan açıklamada hiçbir e, Amerikan askerinin can kaybına uğramadığını, on üç kişinin e, hayatını kaybettiğini, e, Kureyşi'nin öldürüldüğünü ama on tane de sivilin e, kurtarıldığını bu operasyonda belirtti. Tabii Türkiye tarafına baktığımızda Türkiye'ye istihbarat anlamında bir bilgi verilip verilmediği operasyon öncesinde Pentagon bu konuda bir açıklama yapmaktan kaçınıyor. Ama Türkiye sınırına yakın bir yerde olduğu için de tabii Amerikan medyasında bu da not olarak belirtildiğini söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz Ali Çınar. Kolaylıklar diliyoruz. Tüm bilgiler için tekrar teşekkürler.
Sağ olun. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, Ali Çınar'la e, biraz e, hem sıcak gündemi konuştuk. Ukrayna ve Rusya arasındaki gerginlik ve dünyanın e, bu gerginliğe tepkileri ve nasıl e, şekillendiği. Hem de e, Kureyşi'nin öldürülmesine dair detayları aktardı bize e, Ali Çınar. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz.